Gezici Araştırma Şirketi'nin Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik olarak yaptığı ankette sadece seçim değil, Kıbrıs sorununa ilişkin de halkın düşünceleri ölçüldü. Araştırma sonuçlarına göre Kıbrıs Türk halkı Türkiye'nin garantörlüğünden yana.
Ben yaklaşık iki bin on dörtten bu yana soruyorum. yüzde seksenin altına pek düşmemişti. Ee, yine garantörlük konusunda toplumun yüzde seksen üç nokta altısı aynen devam etmeli diyor. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi neme lazımcılıkla, yani ne olur ne olmaz diyor. Türkiye yanında dursun diyor garantörlük konusunda. Bu seçmenin korku ve endişeleri temelde yatmasından dolayı garantörlük konusunda hassas davranıyor.
Ankete katılan vatandaşlar Cumhurbaşkanlığı makamında iki bağımsız devlete inanan bir başkan görmek istiyor.
Kıbrıs sorunu konusunda nasıl bir tutum olmalı diye sorduğumuz zaman halkın yüzde yetmiş nokta dokuzu Kıbrıs konusunda iki farklı devleti isteyen Cumhurbaşkanını istediğini veya yüzde yirmi dokuz nokta biri ise federasyonu savunan bir Cumhurbaşkanı istediğini söylüyor. Aslında Sayın Mustafa Akıncı Bey federasyonu savunan bir Cumhurbaşkanı. E, aldığı oyların e, altında e, bir destek var. Toplum aslında e, Kuzey Kıbrıs e, olarak, halkı olarak Rumlarla bir çözümün olacağına inancının son on yıl içerisinde en düşük seviyede.
Ankette yeni seçilecek Cumhurbaşkanından beklentiler de ortaya koyuldu.
Ülkenin sorunlarına sahip çıkması, ekonomiden iyi anlaması, Kıbrıs Türk kültürünün korunmasına önem verilmesi, Türkiye ile iyi ilişkiler kurması, Türklere karşı eşit mesafede olması, Rum taraflarıyla iyi ilişkiler kurması, Avrupa Birliği ile iyi ilişkiler kurması, hükümet ile ilgili uyumlu olması diyor. Burada şöyle bir bilgi verebilirim siyasilere. Ülkenin sorunlarının sahip çıkması ve ekonominin ekonomiden iyi anlaması, ekonomik sıkıntılarla mücadele eden Kuzey Kıbrıs halkının en çok kararsızım, belki oy veririm diyen seçmenin ana düşüncesi ülkenin sorunlarına sahip çıksın, ekonomiden iyi anlasın, işte Kıbrıs sorunu çözülürse ekonomi daha iyi olur ya da kapalı Maraş açılırsa ülkenin ekonomisi daha iyi olur diyerek Cumhurbaşkanlığından ve hükümetten beklentileri biraz daha ağırlıklı ekonomik gerekçelerin olduğu görülüyor.